bin dokuz yüz elliler Münir Nurettin Selçuk'un gençlik dönemleri böyle geceleyin gece yarısı arkadaşlarıyla bir meclisten dönüyorlar. Boğaz kıyısında arabayı çekiyorlar gece. Ee, sahil, hava çok güzel, mehtap var. Arkadaşlar oturuyorlar ve Münir Nurettin'in gazelleri çok ünlüdür. Bir gazel okumaya başlıyor. Gazeli okuyor, denizden bir ses geliyor. Balıkçılardan biri diyor ki, yaşa be diyor, Münir misin be mübarek diyor. Münir Nurettin. O kadar şaşırttı ki bu olay beni. Bir balıkçı, bakın az önce alt kültür grubu dedik ya, alt meslek grubu kabul edilir bunlar. Bakın bin dokuz yüz ellili yıllarda ortalama İstanbul alt kültür grubuna mensup, alt gelir grubuna mensup birinin zevkine bakın bir kere. Münir'i tanıyor. Bugün bakın elimizin altında internetin ulaştırdığı bilgi var. Efendim söyleyeyim, bilgiye çok kolay ulaşabiliyoruz. Fakat bırakın Münir'i, Itri'yi ve Dede Efendi'yi dahi bilmiyoruz.